Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Hasan nerede açıyor?
Bugün PUBG diyeceğim. Bugün PUBG oynuyoruz. Her zamanki gibi rütbeli oynuyoruz. Genelde en çok rütbeli oynarız.
Hı hı.
Bak, rütbemiz olmadığı zamanlar ne yapıyoruz Emir?
Ne?
Rütbesiz oynuyoruz.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Hatırlıyorum ya. Eski günlerde öyleydi. Rütbemiz yoktu.
Eskiden rütbemiz yoktu, evet. Rütbemiz bitmişti.
O yüzden
Gel odamıza geçelim.
evet, odamıza geçelim. Eylül ondan sonra bana ver.
Gel odaya geç. Gel oğlum odaya geçecek la.
Hayır. Bir de konu hastası efsane bebeğim.
Gel oğlum odaya geçek. Sen alt kata, ben üst katta. Kapıyı ört.
Eymen nereye atladı?
Buraya atladık.
Ne?
Hı hı.
Evet, önüme böyle bir şey çıktı.
Ne, ver bakayım.
Ha, gitti. Sen şuradan geçtin. Şurada delik var da. Buradan mı geçtin?
Emir benim olduğum yere gel.
Kaç numarasın?
Okulun içindeyim. Kaç numarayım?
Eymen evet de bu.
Emir 2 numarayım. Yanıma gel. Niye oyundan çıktın?
Ne? Ben çıkmadım ki.
Ben de öyle gözüküyor.
Ama burada bir mal adam var.
Oğlum bot lan. Kaç.
Bir tane botu bıçakla öldürdüm.
Oğlum burada hep bot var ya. Oynamayı bilmiyorlar. Oynamayı bilseler beni öldürmüşlerdi.
Emir kitin var mı?
Yok. Daha yeni gidiyorum çünkü.
Bana acil şey lazım.
Hep
Emir sen okula gel la. Nereye gidiyorsun?
okul işte burası.
Tam içine gir.
Girdim.
Gel girek.
Yok.
Ne oldu lan bu çocuk?
Anne.
Neydi o?
Ne?
Düşen.
Buradan bu.
Bir şey düşmedi ki. Kapı çıkarken kapıyı kapat bari.
Evet.
Emir kapıyı kapatmış mıyım? Bir bak.
Al ya.
He, kapatmış. O adam geliyor içeriye.
Nerede o?
Şu odada bir yerde.
Please recall me.
Cana ihtiyacım yok. Cansız da oynanılır.
Pompalı bu arada.
Tabii benim gibi prolar oynayabilir sadece cansız.
Oo, burada. Buradan. Eymen biraz süt yapabilir miyim şunla?
Kafasına fışkırttı.
Niye açmadım?
Önünü görebiliyor musun? Botçuk.
Ben de öldürecektim.
Botlar oynayamaz ki, ölür. Bomba.
Oğlum bug'a gidiyor ya.
Ne bak oğlum ya.
Benim tabletim bozuk.
Oğlum internette sıkıntı var. Ben üst kattayım ya, iyi çekiyor.
Alt katta hiç çekmiyor.
Ne?
Alt katta hiç iyi çekmiyor.
Çekmez alt katta.
Ya ben bozuk silahlarla mı idare edeceğim ya?
Boş ver ya.
Neyse.
Gel Emir. Ben seni korurum. Gel yanıma.
Burada adam geliyor. Ben onu öldürüyorum.
Gel yanıma gel gel. Gel sıkıntı yok gel. Gel ben seni korurum gel.
Buradaki adamı bıçakla öldüreceğim ben.
Bıçakla öldüremezsin.
Ya tablet bozuk ya. Kesin ölürüm.
Gel ben seni korurum. Gel korurum ben seni.
Eymen sana bir şey çıktı da.
Dur. Tamamla bas tamam ol. Beni koru. Benim yanıma gel, benim yanıma gel, ben seni korurum. Nerede adam var? Nerede? Emir şu eve gir. Gel eve gir. Amına koyayım.
Onu koyayım, arabayla geldim.
Dur, öldürürüz, öldür.
Onun yapımcısı Türk bu arada değil mi?
Biliyor. Türk değildir la.
Ama Türk bayrağı var burada.
Yok var.
Bizim var. Bro.
Bu.
Parayı aldık. Parayı aldık.
Ne oluyor la buna?
İyi silahlar çıksın ya, can basma şeyi falan. Şimdi bak.
Has! Emir! Taklesini ver.
Niye?
Acil ver.
Teammate can still recall you.
Bekleyin sizi bir.
Arkadaşlar şimdi kendimi kaldıracağım. Şimdi burada videoyu durdurma. Evet arkadaşlar, şu an ölmek üzereyim. Emir'i kendimden çağırdım da garip bir ses geliyor. O da şeyden, makineden. Emir beni çağırdı. Şu an gitti. Tuvalette. Çiğ köfte yedik. Şu an ben Emir'i bekliyorum. Tabletini şu an buradan, bak buradan şöyle attım. Neyse, durun bekleyin. Ben hemen şuradan ineyim göstereyim.
Yok yok. Sen niye dönüyorsun telefonu? Çekilmedi. Musluktan attım, musluktan döktüm.
Tuvalete ekmek de girmiş galiba. Bakın şuradan şöyle attım. Bakın bu Emir'in şeyi. Dur. Adına Emir'e vuruyorlar.
Ama ben Oha. Sonunda bol.
Emir'i görmemiş.
Hayır anne.
Emir sana adam...
Kankamı.
Emir arabayla geliyorlar senin oraya.
Bu arada adamın iki kişi öldürdüm.
İlk kişi mi? Ben öldürdüm birisini. Bakın buradan böyle attım tabletimi. Böyle düştü.
Oo, çatlamış mı la?
Anladınız mı?
Çatladı mı?
Yok.
Çatladı.
Oraya koy.
Ters mi gidiyor ya? Tut onu.
Manyak mısın ya? Boxer'la geliyorum.
Adamın önünde otu var mı?
O nasıl boxer lan?
Oo, adamdan M4 çıktı.
Oo, M4 <laughs> benimdir.
Ne? Senin değil. Ben kaptım.
Ben kaptım. Tamam o zaman ben gelirim seni öldürürüm. Oğlum rütbeli la iyi oyna bak.
Ulan.
Hadi oğlum alan geliyor.
Ulan mı? Hocam basayım.
Help!
Arabalı adamlar var.
Dörtlü ölüyor.
Onları öldürürseniz arabanız olur.
Dörtlü şurada cennete kavuştu.
Aa.
Emir gel yanıma gel ama burada.
Ulan. Eymen çatıda adam. Çatıda.
Öldür onu, öldür.
Çok.
Please recall me.
Öldürdün mü?
Hayır çatıda. Ben öldüremedim. Çok çok. Çok.
Şöyle bir gelirim. Orada adam var.
Help!
Oo, adam bana tek attı.
Duruyor, duruyor, duruyor.
Öldürüyor Eymen.
Tamam.
Gelsene.
Neye geleyim?
Öldürme.
Tamam. Cenazene gelirim ben.
Pis mi? Kum.
Ana çağırma şey gitmiş.
Gelmediğin için öyle oldu.
Ben çağıramıyoruz seni. Sen beni izle.
Tamam.
Adam var, adam var. Çatıda adam var.
Adamın dürbünü var ama bizde yok. Adam oradan bizi ne göremiyor.
Para ödüller üzerine ödüller. Abi.
M4. Uf, çok güzel silah var. Çok güzel silahlar var.
Bu arada o benim ölüm.
Uf, bir tane daha M4.
Mutluydum ben senin niye öndürcümü çaldın?
Adam çok şanslı.
Uzaklarını çaldım.
Bak. Şuradan şuraya çıkalım. Has. Has siktir. Emir dur, ben kendime can basıyorum. Siktir amına koyayım ya. Rütbeli oynuyordum ya. Rütbeli oynadık. Ama ilk ona girdik en azından. Lan benim seviyem kim düşürdü la?
Kim düşürdü?
Kim düşürdü la benim seviyemi? Hı?
Ben düşünmedim.
Ben sana...
Ben
Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Benim seviyemi düşürmüşler. Ama olsun. Ne güzel Fatih olacaktım ya. Tabii hemen değil. Birkaç seviye sonra olacağım. Bay bay. Bir tane daha oynayacağım ben.